Bugün sizlere voltmetreli sinyal lambalarından biraz bahsedeceğiz. Çapları diğer sinyal lambaları ile aynı olup ekstra olarak normal sinyal lambalarında sadece faz nötr gelip gelmediğini görebiliyorken, panoda enerji olup olmadığını görebiliyorken bu sinyal lambalarında ekstra olarak faz nötr arası, yani R faz Z ile nötr, S fazı ile nötr, T fazı ile nötr arası enerjiyi direkt voltajını görebildiğimiz için çok daha faydalı, çok daha iyi olmaktadır. Gördüğünüz üzere burada faz nötr aralarındaki voltajları rahat bir şekilde görebiliyoruz. Genelde 200 volt ile 250 volt arası çalışma gerilimine sahiplerdir. Üzerindeki voltajları rahat bir şekilde görebildiğimiz için müdahalemiz de daha sağlıklı olur. Yanımızda ekstra bir voltmetre gezdirmemize gerek kalmaz. Bunların bağlantısı da gayet basittir. Şu şekilde. Arka kısmı diğer sinyal lambalarıyla aynı olup onların mantığıyla aynı şekilde çalışır. Gördüğünüz gibi burada 3 fazdan ayrı kablolar getirilerek nötrleri de ayrı ayrı çekilirse daha iyi olur. Bazı arkadaşlar nötr çekmek yerine kendi arasında yıldız köprüsü atarak yapıyor. Ancak yıldız köprüsü atarak yaptığımız zaman sinyal lambalarının bir tanesi patladığında üçünün de voltajı kesilmiş oluyor. Yıldız köprüsünü tamamlayamadığı için. O yüzden hangi fazla sıkıntı olduğunu ya da panoda enerji yok zannedip tehlikeli durumlara mahal verebiliriz. Bunun için nötrden kablo çekip nötr hattımızdan, panomuzun nötr barasından kablomuzu kesinlikle çekmemiz gerekmekte. Dediğim gibi diğer sinyal lambaları ile aynı bağlantıya sahip. 3 fazımızı veriyoruz. Altından da nötrümüzü verdiğimizde bu şekilde hem voltajı görüyoruz hem elektriğin hangi fazlarda olup olmadığını gayet rahat bir şekilde görebiliyoruz.